Geldiniz. Bu muazzam map olmasa olur mu arkadaşlar? Tabii kisi olmaz. <sighs> Çok sızlandığımı mı düşünüyorsunuz? Haklısınız. Çok sızlanıyorum. <laughs> Bu oyun sızlanmak için var. Okay, bye. <laughs> Sen benim jeneratör arkadaşımsın. Seni seçtim şanslı olarak. Sprint Burst'ün mü var? Niye böyle yavaş gidiyorsun? Oo. Yo, Sprint Burst'ün yokmuş. Bu arada az önceki oyunda hiç kimse neredeyse iki, iki kişi aynı anda jeneratör yapmadı. Jeneratör bile yapmadık. Bir sıkıntı vardı o Wesker'de. Reportlamadım, uğraşmadım. Yani bir şey söyleyeceğim. Gerçekten mesela hile yapan birisini bir tane aura perk'ü aldı, tamam mı? O kişi nereden anlayacağız hile yapıp yapmadığını? Tabii ki de herkese hile yapıyormuş gibi yaklaşmaktan hoşlanmıyorum. O ayrı mesele ama insanın hakkında bir soru işareti olmuyor değil yani böyle durumlarda. E, seni mi kıracağım? Hadi yapalım. Biliyorsun ki uzun soluklu değil yapacağım bu jeneratörü ama yine de yapalım. Niye yapmayalım? <gasps> Ah be! No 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 no. Bye. Oradan hiçbir şey yapamayacaksın ki. Ama ne güzel de isabet ettirdi. Helal olsun. Helal olsun sana. Helal olsun. <sighs> Ah. Hex'i varmış. Ay buraya mı ya? Yakına yaptı. Yani medkit'i en başta bitirdik. Zaten asılınca genelde hilelikleri için çok gerekmiyor. Buradan nasıl gideceğiz ya? Ha, oradan alıyor.
Ben nasıl gideceğim oraya? Gidilemeden aldılar. Al sana bal kabağı. Uuu, hist. Ay buradan da üçüncü kez geçiyorum. Kız A F K misin sen? Niye öyle duruyorsun orada? Yo, değilsin. Yukarıdalar onlar, yukarıda. Ama senin bondun olmadığı için sen göremiyorsun. Geldim bak, ben demiştim sana. Seni kollayacağım diye. Neredeler? Ha, yukarıdalar. Yürü kız. Başka yerde bir jeneratör yapalım. Ona oturma. Gideyim de hiçlik kristalimi alayım. Hmm. Si- Sibel'i de sırf seviyorsunuz diye oynuyorum bu arada. Neredeyim? O güzel. Güzel bir yerdeyim. Burada jeneratör vardır. Bak biri yapıyor. Aa. Aa. Lol. Hala peşimde. Dude git buradan. Burada da bunlar varmış. Git buradan. Ya git buradan.
Üzgünüm. Yine hiçlik. Ah, hiçlik sistemi kullandım ya. Aferin bana. Burada jeneratör vardır ha. Aa, şunu açalım mı? Bir küçük şimdi onun özgüveni gitmiştir. Bir jeneratör açıldıktan sonra muhtemelen birazcık tanılamaya başlayabilir. Ben, bu arada ben yaptım diye özgüveni gitti demiyorum. Üç kişi, üç kişiyi arka arkaya sanırım kaybetti. O yüzden Nia'yı yakalayamadı. Öyle o zamanlarda ben aa bu oyun gitti diye salıyorum mesela. Yoksa adam adam iyi oynuyor ya. Adamın oynaması da bir sıkıntı yok bence. Hatta adam çok güzel nişan alıyor. Yanlış yere girdim yine. Şu halı sesi çok hoşuma gidiyor. Oo, buraymış. Şurada bir jeneratör var mı? Şunu alayım. Aa, bu açılmış. Okey. Aşağıda onlar geziyor. Okey. E nereye kaldı? Şu iç kısım. Sen oraya yeni başladın. Şuranın içinde bir tane olması lazım. Yeah. Bir kere bu katil için zor bir map, onu söyleyeyim. Açık alanda bir map olsa çok daha rahat alır. Ay yakaladı. Bizim küçük kızı yakaladı. Ay yo, öbür Nia'yı yakalamış. Nia bu tarafa gelecek. Okey. Okey. Hello.
Ee, kimse jeneratör yapmıyor. Bu burada geziyor. Okey. Yukarıdalar. Beni gördün. Okey. Ama senin bu yaptığın biraz gaddarlık. Run. Run. Okey. O iyi. Jeneratör bitmiyor. Ah, bu açık. Tabii ki açık. Elimde hiç kristali bozdum değil mi ben? Ay, bu kristali açacak şey var mı buralarda acaba? Okey. Ah be! Man down. Hi. Buna gerek var mıydı? Hayır. Okey.
Ay tamam be. Yeter. Niye burada geziyor? Burada jeneratör mü var? Ha ben şunu açmak istemiş şey. Elimdeki kristale çevirmek istedim de şey arıyorum aslında. Hmm. Yarık. Yarık. I am looking for yarık. Böyle kris, kristali aktarabileceğim. Kardeşim buradan çıkış yok mu? No way out mu burası? Bak yine girdim dolabın yerine geldim. Ya bu map'i asla ezberleyemeyeceğim yani. No. Ha bu burada kamp kuruyor. Yo tek bu jeneratör kalmadı. Bak yukarıda bir jeneratör var. Oraya gidelim. Tamam bir, iki, üçüncü jeneratör nerede? Aynı yerde gezip duruyoruz adamla ya. Aa, ben çıkamadım ki şuradan bir. Aa düştü. Kalk. Aa, oradan da giriliyor mu? Aa adam çıktı kendi kendine. Aa öbürünün peşinde. Nasıl? O benim arkamdaydı, o kız içeri mi geldi adam?
Ne kadar uzun sürdü ya bu oyun. Aa, bu kız nerede yapıyor jeneratörü? Şurada mı bir tane yap? Aha vallahi orada. Hem gideyim kızı heal'leyeyim, tamam mı? Hem de jeneratör yapayım onunla. Bakın Bond çok iyi bir perk arkadaşlar. Heal'leyeyim mi seni? You wanna heal? No? Okay. Geldi ki. Wow. Allah. Aa. <laughs> Okay. Arkasına engel olayım dedim de hiç gözünü karartmış yani. Ay düştü ya. Keşke kristali atsaydım. Run. Emin misin? İnatla taktı kafayı öbürüne ya. Ha öbürünün peşinde. Yukarı nasıl çıkacağım ya? Tamam ben buradayım, onu kaldırırım. Bağırmam umarım astığında. Bu da benden ha. Git. Git. And Harry Potter saved the day. Buraya gelsin de öbür jeneratörü bitirsin ya. Ben hiç asılmadım bu arada. Ay.
Ne oldu bizim o jeneratöre? Çok az kalmıştı ya. Ya şu kızı bir hillesem. Şu kız güzel oynuyor. Hillense de iki kere vurulma hakkı olsa ya. Ay görmedim. Görmedim. Görmedim ya. Bence o da görmedi. Ay. Ya bir şey söyleyeceğim. Allah aşkına arkadaşlar ya. Yani açılmış jeneratörün yanında heal istemek sizce de makbul mudur ya? Nasıl sessiz sessiz geldi öyle? Goodbye dünya. E öbürü açsa bari. Öbürü de kapı açsa bari, öyle bekliyor. Oo, basement time. Tabii ki öbürünün buraya gelmesini zorlamayacağım. Yaralı yaralı.
Maalesef. Ya işte arkadaşlar çok iyi oynasanız bile bak o kız önce kendini hilletseydi, arkasından jeneratör yapsaydı en azından bir hit alırdı da yine bile kaçardı. Ben o sıra görmedim. Kapıların nerede olduğuna bakıyordum. Yani. O da kaçmadı zaten onu görüp. Adamın sesi yoktu. Herhalde jeneratör vurunca sessiz mi oluyor nedir? Ay gerildim ya. Üf, işte böyle kapı açarken olunca insan üzülüyor. Ne yapayım ama? Bak bu oyunda gerçekten elimden geleni yaptım yani. Kimse bir şey söyleyemez. Sen ne yapacaksın hanım kızım? Ay we will make you varmış. Unbreakable'ı varmış. E hadi açar kaçarsın. Aferin. Vay be. İşte böyle. Neden bu oyunda kaçmak önemli değil? Cevabı bu. Agitation varmış. Ee, Hex Ruin'i mi? Hmm. Bir de şu bağırtan perk. Neyse en yüksek... Aldığım puana bak. <laughs> En yüksek puanı ben almışım. Neyse bu da puanıma laf edenlere cevap olsun. Madem öyle kapanış oyunu olsun. Yoruldum ya. Kaç dakika sürdü oyun bilmiyorum. Rebecca yirmi beş levelmiş. <sighs> Çok korkak oynadı. Yeni oyuncu sanmıştım. Yazık, Nia o kadar çok peşinden koşturdu ki ya bu Balance Landing'de her zaman atlayacak yer bulamıyorsunuz. O yüzden aa pencereden atlama görevim vardı. Hmm, bir tanesi kalmış. Neyse zaten üçüncü yarı tamamlayamayacaktım bu Haunted'daki. Neyse efendim. Umarım keyif almışsınızdır. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.